Herkese merhabalar. İntegralde alanla ilgili son 3 testimizdeyiz. Şimdi sıradaki testimizin ilk sorusuyla başlayalım. İki tane parabolümüz var. Parabollerden birinin kolları yukarı doğru, diğerinin aşağı doğru. Arada kalan şu alanı soruyor. Dileyen üsttekinden alttakini çıkarır. Şurada eşitledikten sonra bu iki eğriyi bu yeni eşitledikten sonra ortaya çıkan kökleri de bulduktan sonra tabii ki x1'den x2'ye üsttekinden alttakini çıkarıp bir çubukla rahatlıkla soruyu çözebilir ama biz ne yapıyorduk? Y'leri birbirine eşitliyorduk. Bir pratiğimiz var. Bundan sonraki videoda bu pratiğin sebebiyle beraber 10 tane uygulama olması açısından soruyla tek bir videoda göstereceğim. Hem kanıtını göstereceğim hem de değişik formattaki sorulara nasıl bakmamız gerektiğini göstereceğim. Çünkü normalde tamamını düz integralle bulabiliyoruz ama bizim bir de zaman derdimiz var. Onu da bir şekilde rahatlatabilmek için bu tarz ifadeleri bilmeniz lazım. Neyse, hepsini bir tarafa topladım. Delta'ya bakıyorum. B kare eksi 4 AC'den B kare 1 eksi 4 tane eksi 2 oldu. Buradan 9 çıktı. Neydi alanımız? Alanımız delta kök delta bölü 6A kare eşitledikten sonra çıkan denklemin deltasından bahsediyorum. A derken de oradaki baş katsayıdan bahsediyorum. Delta 9'du. 9 kök delta. Kök 9 3 diye çıktı. 6 A kare 4. Şimdi bunu 3'e bölersem 2, yukarıda 9, aşağıda 8 kaldı. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İkinci sorumuza geçelim. Ne diyor? Ekranda net mi? Net. Tamam. K bir pozitif gerçel sayıymış. Tamam. Böyle bir fonksiyon vermiş. Boyalı bölgelerin alanları birbirine eşitmiş. Bakın ben buraya A desem şurası da A olacak. Ayrıca 1'den 6'ya kadar yeşil grafiğin altındaki çubuklar, bakın buraya dikkat edin, yeşilin altında kalmaya özen gösteriyorum değil mi? Şurası kaçmış? 20. Zaten üst taraf A ise o zaman buraya 20 eksi A kalacak değil mi? Çünkü ben neyi biliyorum? Şu an şu alanın, bakın yeşilin altındayım, görüyor musunuz? Onun 20 olduğunu görüyorum. Zaten çubuklar üstte. Dolayısıyla şu alanı 20 yapabilmek için o A ise 20 eksi A oldu. Şimdi gözümüz artık dikdörtgende. Şu dikdörtgene bir bakın. Alanlar birbirine eşit olduğu için o A bu da A olmuştu. Burada A'lar gider. Dikdörtgenin alanı 20 oldu. Şu an bu dikdörtgenin alanı 20. Bir kenarı da 5 olduğuna göre diğer kenarın 4 olması lazım ki 5 kere 4'ten 20 diyebileyim. Dolayısıyla şurası 4. Alt taraf 0 olduğuna göre burası 4. Bu da y eşit k doğrusuydu. Demek ki k direkt 4 çıktı. Y eşit k doğrusu burası zaten k'ya eşit. Zaten benden de k'yı istiyor. Doğru cevabımız D şıkkı, yani 4 oldu. Hemen sağ üstteki soruya geçelim bakalım. Orada ne sorulmuş? Şöyle getiriyorum. Kaçıncı sorudayım? Üçüncü sorudayım. Pekala. Şöyle tutuyorum. Tamam. Yukarıda ekstra bir şey yok. Ekranı da siliyorum ve başlıyorum.
Verilen grafik fx'e ait, tamam. 2'den 6'ya kadar, bakın 2'den 6'ya kadar dümdüz bak diyor fx çünkü. Şu anda bu sarı bölgenin alanı artı e, başka ne var? Sonra yandan bak diyor 3'ten 6'ya kadar. O zaman bu sefer de y eksenine kadar boyuyorum çubuklarla, değil mi? Eksenlere kadar gitmek zorundaydım. Şu anda bu iki toplamı soruyor. Peki yani mavi artı sarıyı sormuş bana aşağıda integral komutuyla, hiçbir sorun yok. Biri üstte kalmış, biri de sağda kalmış. Tüm alanı biliyorum. 6 kere 6 36, dikdörtgen alanı 36. Onu unutmayın. Şuradaki dikdörtgen alanı 3 çarpı 2 görüyorsunuz. Burası da 6. O halde burada cevabımız tüm alan, yani 36 eksi küçük dikdörtgen alanı çıkarırsak ki geriye o zaman mavi artı sarı kalacaktır. Doğru cevap 30 olur. Tüm dikdörtgenden şurayı attığımda mavi artı sarının toplamı olduğunu aşağıda görüyorum. Doğru cevap 30, yani A şıkkı olacaktır. Hemen alttaki örneğe geçelim. Ne diyor? Şöyle bir grafik verilmiş. Grafik kime ait? Fx'e ait. Dikkatli olalım. Tamam. Ne diyorsun? Eksi 1'den 2'ye kadar, bakın eksi 1'den 2'ye kadar şurası normalde pozitif, burası negatif gelecek ama mutlak değer koyduğu için aslında ben buraya A desem, buraya da B desem A artı B'dir burası. Doğru mu? Çünkü mutlak değer koyduğuna göre bunların zaten alan değerleri gelecek. Kime eşitmiş? 2 tane eksi 1'den 2'ye kadar. Ha bakın bu sefer mutlak değer yok. O zaman üstteki alanı pozitif alacak. A alttaki negatif alacak. A eksi B olacak ve bunların tamamı 8'e eşitmiş. Bakın sonuç olarak 8. O zaman burası 8. A artı B eşit 8'miş. Hatta bunu 2'ye bölsem şu eşitliğe bakın sadece. A eksi B de 4'müş. Topladığımda çünkü bu da 8'e eşit. Bu da 8'e eşit. Burada topladığımda 2A 12 çıktı. A 6'ymış. Tabi 6 yazarsam 2 çıkardığımda 4 oluyor. B de 2'ymiş. Neyi soruyor? 1'den 2'ye kadar integral diyor. Ama benim çubuklarım burada ters. Üsttekinden alttakini çıkarmalıydım. Altta kalan bir alanı integralde sormuş. Demek ki cevap eksi B olacak. B de 2 olduğu için doğru cevabımız eksi 2. Yani C şıkkı bu sorumuzun doğru cevabıdır. Şimdi diğer testimize geçelim. Diğer testimizin ilk sorusu, bakalım orada ne sormuş. Yine 1'den 6'ya kadar mutlak değeri kullanmış. Dikkat edin. Şöyle alsam herhangi bir zarar veriyor muyum? Vermiyorum soruya. Bakın fx'in grafiğini vermiş. 1'den 6'ya kadar noktalara çok dikkat. Ben 1'den 6'ya kadar integrali araştırırsam tabii mutlak değer aldığı için şurası a ise ya da burası a ise burası 10 eksi a olur. Niye? Çünkü zaten direkt alanlar toplamını vermiş. Yani şöyle düşünün aslında. Bu alan B ise direkt A artı B, çünkü mutlak değer var. A artı B 10 ise aşağıdaki ben B gördüğüm yere pek tabii ki 10 eksi A yazabilirim. Toplamları 10 olsun yeter. Ama hocam bu altta kalmıştı. Hayır, mutlak değer var. Zaten yukarı çıkacak. Bakın 10 eksi A yukarı çıktı. 10 eksi A artı A 10 oldu. Güzel. Burada sıkıntı yok. 0'dan 4'e kadar bakın dikkat edin. İşte burada sıkıntı var çünkü burası eksi burası olması lazım.
Yani ben buraya B desem şu integral üsttekini B alacak, alttakini eksiyle çarpacak ve toplayacak, eksi 4 diyecek. Gördünüz mü? O zaman A artı B ne olacak buradan? 6 olacak. Demek ki A artı B 6'ymış. Peki neyi soruyor? Sarı bölgenin alanını kaç vermiş? 4. Söylesene başta. Başta bu 4'müş zaten. Bu 4 ise bu da 2'dir. O zaman burası 2 olduğuna göre mavi bölgenin alanını sormuş. Doğru cevap 2. En son zaten burayı verince iş bitti. Olayın başında yazsaydık çok daha kolay olurdu. Burası 4 ise toplam alan da 10 ise burası 6 olur. Doğru mu? Buradan bakın dikkat edin. 0'dan 4'e kadar cevap eksi 4 ise alttakini eksi alacak. Burası eksi 6 gözükecek. O zaman eksi 4 çıkması için buranın 2 olması lazım. 2 eksi 6 eksi 4 yapar. 0'dan 4'e kadar dikkat edin. Mavi bölgeyi soruyordu. Doğru cevap 2 yani B şıkkı oldu. Hemen alttaki soruya bakalım. Tabi burada kim kimin üzerine çıkmış? Hangi aralıkta bakılıyor? Çok dikkatli bakmalıyız. Şurasını 10 vermiş, tamam. Burayı 9 vermiş, tamam. Burayı da 12 vermişim. Mavi G'ymiş. Bakın hep mavilere G yazayım ki gözümün önünde olsun. Maviler G, diğeri de F. Şimdi integral bu komutlarla alanı verebilecek mi, veremeyecek mi? A'dan B'ye kadar alan umurumda değil. Sen F eksi G'ye bak diyor. Bakın bu G eksi F, burası eksi 10 olacak. F eksi G, burası F eksi G komut uyumlu. O 9 sa bu artı 9 gözükecek integralde. Yine G eksi F'ten negatif gözükecek. Çünkü komutta F eksi G var. Alan bulmaya çalışmıyor bu integral. Burası eksi 1, eksi 12 de burada. Eksi 13 bu sorumuzun doğru cevabı olacak. Direkt integrali sormuş. Doğru cevap B şıkkıdır. Sağ üste geçelim. Bakalım orada ne sormuş. Şöyle geliyorum sağ üste. Üçüncü sorudayız. Verilen integralin en büyük değeri kaçtır diyor. En büyük değeri. Ben bu grafiği kenarda çizmeye çalışırsam x parantezinde 4 eksi x. Bakın dikkat edin, bir kök 0, diğer kök 4, en büyük derece eksi görüyorsunuz. Parabolün kolları o zaman aşağı doğru olacak. Bu parabolde herhangi iki nokta arasında alan bulmaya çalışırsak noktalarımızı 0 ve 4 almalıyız ki en büyük cevaba ulaşsın. Ola ki mesela herhangi başka iki nokta alırsa diyelim, buradan ve buradan alan komutuyla gelmediği için şuralar eksi olarak buraya eklenecek. Yani x ekseniyle münasebetine baktığımızda eksi artı eksi, o zaman hiç eksi almayayım ki şu iki sınırı alayım. Demek ki burası 0'dan 4'e, çünkü a küçük b demiş, ona da dikkat edin. Zaten a küçük b demese, aksini söylese bizim önce orayı bir düzeltmemiz lazım. Yerlerini değiştirmemiz lazım. Önüne eksi koymalıyız ki bütün bugüne kadar öğrendiğimiz yorumları sağlıklı yapabilelim. O zaman 0 ve 4 olursa en büyük cevap olur. Zaten onu sormuş. Alanı sormuş. A ve B'yi sormamış. Burada da pratik kullanalım. Burası 0, burası 4 değil mi? Şöyle yaparsak hani nedir? Burada orta nokta 2'dir. 2'yi yerine koyarsak burası 8 eksi 4'ten. Bu da 4'e gidiyor. Dikkat edin. Ne yapacağım ben şimdi burada? Diyeceğim ki buraya S, 2S, S'e 2S. Şu anda 8 6, 6, 8S'i biliyorum. Kime eşit? 4 çarpı 4 16. Demek ki S 2'ymiş. Ama bana alanı soruyordu. Yani şuradaki 4S'i soruyor. 4 ile çarpmam lazım. Yanlış mı yaptım? Yanlış yaptım herhalde. Çünkü 2 koyunca kaç oldu? 8 eksi 4'ten 4 oldu. 4 çarpı 4 oluyor. Evet 16. 16 eşit. 3 burada, 3 burada. Evet, hatayı gördünüz. Burası 8S değil. Burası 6S. Çünkü 3S burada, 3S burada, 6S. S buradan 2'ye böl, 8 bölü 3 oldu. Tabi bana 4S'i soruyor. 4 ile çarptığımda 4S eşit 32 bölü 3. Hocam ben böyle yapmazdım. Ne yapardım canım? Bunun integralini alırdım. Al 4x kare bölü 2'den 2x kare eksi x küp bölü 3. Zaten sınırları 4'e 0 yazdınız hocam. Bir 4 koyardım 16, 32 eksi 4 koyardım 64 bölü 3. O da 96 eksi 0'ı koymadım. 0 oluyor zaten. 96 eksi 64 32 bölü 3. Doğru cevap diyebilirdin. Sana kalmış. Böyle S'e 2S'e girmene de gerek yok. Veya zaten x ekseni ile arasındaki alan ya. Getir onu 0'a eşitlediğinde 4x eksi x kare fonksiyonu eşit 0. Burada delta'yı bul. B kare eksi 4 AC'den delta 16 çıkıyor. 16 kök 16 bölü 6 tane a kare 1. Yani 16 çarpı 4 bölü 6'dan 2'ye böl 2'ye böl. Al sana bu da diğer cevap. Hangisini istiyorsanız onu uygulayın. Her türlü aynı cevaba geleceksiniz. Önemli olan sınırları o köklerin olduğu yerden seçmekti. Çünkü x eksen üstünde kalırsa alan maksimum olur. İntegralin cevabı en büyük olur. Alttakiler negatif yapıp bir şekilde onu düşürmeye çalışacaklardı. Peki neyse, kolay bir soruydu bence. Dördüncü soruya geldik. F2x'i tanımıyorum çünkü bana fx'i vermiş. O yüzden 2x u dönüşümü yapıyorum. 2dx eşit du oldu. Dx gördüğüm yere du bölü 2 yazacağım. Şurada du bölü 2 yazdım. Şimdi sınırlar 2 değiştirdim. 4 oldu. 0'ı değiştirdim. 0 oldu. Artık buraya u yazabilirim. Tabi u yazdıktan sonra burası artık fx dx olur. Demek ki ben 0'dan 4'e kadar 0'dan 4'e kadar şuradaki alanı bulacağım. Öyle değil mi? Çünkü çubuklarla uyumlu alanı veriyor burası. O alanı bulduktan sonra 2'ye böleceğim. Peki pembe renkli bölgenin alanı kaçmış? 6'ymış. Taralı, boyalı bölge burası 6'ymış. Dikdörtgenin alanı, karenin alanı hatta 4 kere 4 16. Buraya 10 kaldı ki 16 olsun dikdörtgenin alanından, işte karenin alanından. Demek ki mavi bölge olmuş ama 2'ye de bölmem lazımdı. Ben şu an bu alanı buldum. 0'dan 4'e kadar 10 bölü 2 cevap 5 olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Hemen diğer sorumuza geçelim. Tabi testlerde biraz hızlı gidiyorum. Çünkü konuyu iyi anladıysak buralarda çok zaman kaybetmeyelim. Sizler de hızlı bir şekilde alacağınızı alın diye mümkün olduğu kadar hızlı hareket ediyorum. Peki verilen grafik f türev, tamam. Aslında ben bunun türev tablosunu yapsam, özellikle yapıyorum, aklınızda dursun. Bakın dikkat edin, birin olduğu yerde işaret değişmiş. Tamam, belki kök değil. Türev orada tanımsız ama sürekli olduğuna göre demek ki sivri uç var. Aynı şekilde 3'te de öyle olmuş. En sağda bakın artı, eksi, artı.
F artıyor, f azalıyor, f artıyor. Yerel maksimum noktasının apsisi 1 f için. Yerel minimum noktasının apsisi de 3'müş. Bunları unutmayalım. Bakın türevinin grafiği verilmiş. F0 4'müş, F5'i istiyor. 0 burada, 5 burada değil mi? Ben gelip burada 5'ten 0'a kadar integral bakarsam şu alanı pozitif alacak. Şu alanı negatif alacak. Şu alanı pozitif alacak. Aslında ben 0'dan 5'e kadar grafik f türev olduğu için buraya bakarsam cevap ne olacak? Şu alan 2 kere 1'den 2. Şu alan 1 kere 2'den 2. Şu alan 2 kere 2'den 4. Üsttekileri pozitif 6, buna eksi alacak. Dolayısıyla bunlar gidecek. Bunun cevabının 4 olması lazım. Ne yaptım ben? Ben 0'dan 4'e kadar her zaman baktığım gibi grafiğin çubuklarıyla uyumuna bakıyorum. Bunlar pozitif, bunlar negatif. Peki bu nasıl çıkar integralden? Fx diye çıkar. Bir kere 5, bir kere 0 yazarım ki o da f5 eksi f0 demek. Dikkat et, 4'e eşit. F0 4 ise öyle vermiş. Diğer tarafa attığında F5'in 8 olduğunu görürsün. Doğru cevap A şıkkı. Şimdi diyeceksin ki hocam bu grafiği niye verdin? İkisini de ilgilendiren bir soru da sorabilirdi. Yani f türevi görünce aklına tablodan f'e gitmek, daha net cevaplar içinse integralle gitmek gelmeli. Bir türev ileri gitmek istiyorsan da teğet vurmalısın. Mesela bir sonraki türev burada 0. Kim o? F türev ikinci türev oldu. Türevdi ya, burada arada 4 var. Orada da türev 0 çünkü sabit görüyorsun. Hani anladın mı demek istediğimi? Bir ileri gitmek istiyorsan teğete bakıyorsun. Hani bir geri gitmek istiyorsan ya tablo ya da integralle, net sayılar istiyorsa integral olduğu artık aşikar ortada. Peki doğru cevabımız A şıkkı oldu. Şimdi ikinci soruya geçelim bakalım. Ne diyor? Fx ile f2x'in grafikleri var. Bir şey kaybediyor muyum böyle tutarsam? Yok, kaybetmiyorum. Bakın dikkat edin, bu f2x, bu fx. Sarı mavi renkli bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Bakın dikkat edin. Sıfırdan 4'e kadar benim muhatap olduğum fonksiyon fx. Eğer ben sıfırdan 4'e kadar fx'in integraline bakarsam onun cevabı da eksi 6 ise sıfırdan 4'e kadar fx'in integralinde bakın çubuklar aşağıda kalıyor. Benim sıfırdan fonksiyonu çıkarmam lazım. O ise fonksiyondan sıfırı çıkarmış. Demek ki buradaki toplam alan yani mavi artı sarı otomatikmen 6 olmalı. Eğer integralin cevabı şurada eksi 6 ise ki tamamı aynı konseptte, aynı karakterde, mavi artı burası artı burası 6. Bunu unutmayın. Şimdi geliyorum şunu soruyorum. Diyorum ki fx'i kim 0 yapmış? Bakın 4 0 yapmış. F4 0. O zaman buraya kaç yazarsam yine o da 0 olur. 2 yazmam lazım. Demek ki bu nokta 2. 2 yerine koyun F4 0. Çünkü F4 0'dı. Şimdi 0'dan 2'ye kadar 0'dan 2'ye kadar üstteki çubuktan 0'dan fonksiyonun değerini yani kimi f2x'i çıkarırsam O da sarı bölgenin alanıymış. Doğru mu? Böyle değil midir? Rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Tamam. O zaman ne yapayım burada? 0'dan 2'ye kadar eksi dışarıda f2x dx, hatta şu eksiyi de sağ tarafa atayım, bu oldu. Burada 2x'e u diyeyim. Bakayım ne olacak? 2dx eşit du. Dx gördüğüm yere 1 bölü 2 yazacağım. Burası du oldu. F u oldu. Peki 0 koyuyorum x yerine 0. Hani 2 koyuyorum, özür dilerim. İlk önce 2 koyuyormuşum. Burası 4 oldu. 0 koyuyorum, 0 oldu. Şu anda bu kime eşit? Eksi sarıya. Peki harfler uyumluysa böyle bakabilir miyim? Evet. Fx dx. Bakın 0'dan 4'e kadar fx dx'in yarısıymış. Dikkat edin. Peki 0'dan 4'e kadar fx dx eksi 6 değil miydi? Şurası eksi 6. Dikkat. Bölü 2 eksi 3. Demek ki eksi s eksi 3 ise s 3 oldu. O zaman şurası 3 oldu. Gördünüz mü? Tüm alanın zaten toplamda 6 olduğunu bildiğim için burası da 3 oldu. Mavi renkli bölgenin alanını soruyor. Çok güzel, şahane bir soruymuş. Doğru cevabımız 3, yani B şıkkı oldu. Tabii katsayı 1'e 2 olduğu için eşit bölündüler. Dikkat edin, her zaman şurada dönüşümleri dikkatli bir şekilde yaparsanız kaç katı geleceğini anlarsınız içerideki alanın. Çünkü o 2 kat olunca 1 bölü 2 geldi. Eğer 3 olursa muhtemelen buraya 1 bölü 3 gelecekti. 3'te 1'i şu sarı bölge olacaktı. 3'te 2'si mavi olacaktı gibi hızlı bir yorum yapıyorum. Bunu test edin. Peki gelelim 3. soruya. Ne diyor? Türevle integralin kardeşçe buluştuğu bir soru. Burada 3. sorumuza, çünkü niye türevi hemen söyledim? Bakın şimdi ekrana. Teğet var kardeşim. Ben teğeti görünce alan sorduğu için integrale odaklanacak değilim hemen. Burada bir teğet var. Yani bunun türevini aldığınızda 2mx, x yerine 1 yazdığınızda 2m burada eğim oluyor. Bakın bunun eğimi değil mi? 2m. Çünkü bunun türevini alıp 1 yazdığınızda öyle. Peki 1'i koyduğumda 4'e gitmeyecek mi? Ortak nokta. 1 koy. Ne olacak 1'i koyduğunda? M eşittir 4 oluyor. Değil mi? O zaman yerine 2 yazarsak şu 1 koyduğumda cevap 4. 1 koydum. M4, M yerine 4 yazarsam eğim buradan 8 çıktı. Demek ki bu doğrunun eğimi 8'miş. Anlaştık mı? Şöyle indirelim. Şöyle çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Karşısı 4. Bu doğrunun eğimi 8 ise şu parça zaten 1 bölü 2. Çünkü 4 bölü 1 bölü 2 8 yapar. Doğru mu? Burası 1 bölü 2'ymiş. O zaman ben şu altta kalan alandan dik üçgen alanı çıkarırsam iş bitecek. Altta kalan alanı da rahat bulurum S2S'ten. Şöyle, çünkü 1 koyduğumda şurası 4'müş. Ben şu parçanın hepsine S desem şuraya. Burası 2S. O zaman 3S kime eşit? 3S. Şu nokta kaçtı? 1'di hatırlayın. Apsis şuraya kadar 1. Buraya kadar 4. Dikdörtgen alanı 4 oldu. S ne oldu? 4 bölü 3. S neresi? Şu altta kalan alan. Peki ben 4 bölü 3'ten şu dik üçgenin beyaz bölgenin alanını çıkarırsam o da zaten bu uzunluğun tamamını biz 1 bölü 2 olarak almıştık. 4 çarpı 1 bölü 2 2, yarısı 1 veya şu bölgenin alanını çıkarıyorum S'ten. O da 1 bölü 3 cevabını bana Rahatlıkla verecektir. Daha uzun çözümler de yapabilirdik. Doğrunun denklemini yazardık vesaire. İntegrali bulurken de 0'dan 1'e kadar m'i 4 bulduk. 4x karenin integraline bakardık. Hepsi doğru çözümdür ama madem öyle tepe noktasına hakimsek artık S2S'ten rahatlıkla bu soruyu bulabilirdik. Buradan da şu dik üçgen alanı çıkardık. Şu uzunluğa 1 bölü 2 dedik çünkü şuradaki açının tanjantı 8'di. 4 bölü 1 bölü 2 8 yaptığı için dik kenar olarak uzunluğu 1 bölü 2 bulduk. Aşağıda bize o lazımdı. Hiç diğer apsislere de bulaşmadık. Peki doğru cevabımız 1 bölü 3 yani C şıkkı oldu. Gelelim bu videomuzun ve integralde alan konumuzun son sorusuna. Bakalım ne diyor? Şöyle bir şey vermiş. Fx vermiş. Bakın ben f2x'i tanımıyorum. Burada x var. Hemen burada 2x'e u diyorum. Ne oluyor? 2dx eşit du oluyor. Dx ne oluyor? Du bölü 2 oluyor. O zaman 1 bölü 2 burası du oldu. F u oldu burası. 1'i koyarsam burası 2. Eksi 1'i koyarsam burası eksi 2 oldu. Artık uyumlu olduğuna göre fx dx yazabilirim. X eşit u eşit x dönüşümü yapsanız da budur. Bakın eksi 2'den 2'ye kadar, tabi bunun cevabı da 5'miş. Bakın unutmayın. Şu 2'yi buraya çarpı atarsam eksi 2'den 2'ye fx dx 10 oldu değil mi? Bölü 2 çarpı attım. Demek ki eksi 2'den 2'ye kadar düz çubuklar ki integralde alanla uyumlu. Buranın alanını 10 vermiş. Yani ben buraya a desem şurası 10 eksi a. Niye böldünüz hocam? Belli ki tersten de baktıracak. Bakın dikkat edin. 0'dan 3'e kadar bir de ters fonksiyona bak diyor. Bu sefer de ne yapıyorum? Yatay çubuklar burası pozitif. Yatay çubuklar burası negatif. Bakın y ekseniyle grafiğin arasındaki çubukları inceliyorum artık yatay olarak. Burası A'ydı değil mi? Sonuçta burası A'ydı. Sağdakinden soldakini çıkaracağız. Peki bu ne? Şu ne? Tüm alanı biliyor muyuz dikdörtgenden? Dikkat edin. 3 kere 2 6. Buraya ne yazarsam toplam alanı 6 olur. A eksi 4 yazarsam. 10 eksi A elimde var ya, bakın toplayın 6 oldu. Şimdi bu integral ne diyordu? Sağdakini pozitif al, soldakini negatif al. A eksi 4 eksi, bu sağdaki pozitif alıyorum, ters fonksiyon. A'yı eksili alıyorum. A'lar gidiyor. Doğru cevap eksi 4 yani E şıkkı olacaktır. Ters fonksiyonda sağdaki pozitif, soldaki negatif. Düz fonksiyonda ise üstte kalanların hepsi pozitifti. O yüzden toplamları 10 olacak şekilde paylaştırdım. Sonra dikdörtgen alanı 6 olsun diye buraya harfli bir ifade yazdım. Toplamı 6. Sonra bunu pozitif, bunu negatif aldım. Doğru cevabımız E şıkkı yani eksi 4 oldu. Pekala. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.